Belli olduğu bir aşama. Kara aşama. Bu aşamada e, nasıl boyandığını göreceksiniz. Mesela burada düz boyama şekli, burada biraz düz, biraz yatay, biraz da çapraz boyanmış. Ve biraz böyle gün doğuşu, gün doğumu gibi baloncuk gör- görünümü. Evet. Dans partisi. Evet. Rüya. Evet, böyle hareket ediyor. Ve evet, boyamadan önceki hali. Evet. Bence en iyisi bu. Şimdi diğer bir resmimize geçelim. Evet. Yeni bir tanesi arkadaşlar. Evet. Çoğunlukla mavi ve kırmızı renklerini kullandım. Evet. Şöyle görelim. Rüyayı da görelim. Evet ve çerçevelemeye hazır. Bence bunda da en güzeli bu. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ve en sondaki arkadaşlar, bunu ben bayağı sevdim yani. Burada da kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada gözlük takmış. Burada bir burnu var. Burada elinde bir bilet var. Baloncuklar içinde bakalım. Ve rüya. Ve çerçevelemeye hazır. Boyamadan önce arkadaşlar böyleydi. Bence bunda da en iyisi bu. Şimdi hemen devam ediyoruz. Burada bir balık çizmişiz. Şöyle bir balık.
Arkadaşlar bu balıkta düzgün olması için gördüğünüz üzere sağ sol düz ve çapraz e, çizgiler çizdim. Böylece resmin daha düzgün olmasını sağlıyor. Ve burada da bir tane hipnozumuz var. Hipnoz aslında çok güzel bir şey. Böyle içe doğru gidildikçe sizin böyle gözleriniz kamaşacağı bir şey. Evet. Bunu da bence bunu da çerçeveletsek daha iyi olur. Başka bir resmimize geçelim. Evet. Burada da bir çiçek çizdim. Bu çiçeğimiz desenli çiçek. Burada çiçeğin içi var ve yapraklar. Evet. Devam ediyoruz. Burada bir kuşumuz var. Çiçekler üzerine durmuş. Çiçeklere bakıyor. Evet. Galiba bitti. Böylece çok güzel ee, bir şey gördük. Evet. Tekrar hepsine bir bakalım. Evet arkadaşlar, en beğendiğiniz hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Evet, görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.